Bu hikaye bir yasak aşk hikayesi gibi başlayabilir. Ama aslında bu, insan psikolojisi, aile sınırları ve duyguların nasıl fark edilmeden şekillendiği üzerine bir gözlem anlatısıdır. Anlatılanlar, bireylerin hangi koşullarda duygusal bağlar geliştirebildiğini anlamaya yardımcı olan, eğitici bir yaşam kesitidir. Her şey oldukça sıradan bir aile yapısı içinde başladı. Genç bir adam, evlendikten sonra eşinin ailesiyle daha fazla vakit geçirmeye başladı. Kayınvalidesiyle ilişkisi ilk başta tamamen resmi ve mesafeliydi. Karşılıklı saygı, kısa konuşmalar, gündelik konular. Bu, birçok ailede görülen olağan bir durumdu. Kimse bu ilişkinin zamanla farklı bir boyuta evrileceğini düşünmüyordu. Zaman ilerledikçe hayatın ritmi değişti. Eş, iş nedeniyle sık sık evden uzak kalmaya başladı. Bu durum, evdeki dengeyi fark edilmeden etkiledi. Genç adam, evde daha fazla zaman geçiriyor. Kayınvalidesiyle aynı ortamda daha sık bulunuyordu. Başlangıçta bu, yalnızca zorunlu bir birliktelikti. Ancak insan zihni, tekrar eden temaslar yoluyla bağ kurmaya eğilimlidir. Psikolojide buna duygusal aşinalık denir. Kayınvalide, yıllarını ailesine adamış, kendi hayallerini çoğu zaman geri plana itmiş bir kadındı. Kızı evlenmişti, eşiyle arasındaki bağ zayıflamıştı ve hayatında uzun süredir kendisini gerçekten dinleyen biri yoktu. Genç damat ise kendi ailesinden erken yaşta kopmuş, onay ve anlayış ihtiyacı yüksek biriydi. Bu iki farklı boşluk, fark edilmeden aynı noktada kesişmeye başladı. İlk değişim konuşmalarda hissedildi. Başta ev işleri, alışveriş ve günlük sorumluluklar konuşulurken, zamanla geçmiş anılar, hayal kırıklıkları ve kişisel düşünceler paylaşılmaya başlandı. Bu tür paylaşımlar, insanlar arasında güven duygusunu artırır. Eğitimsel açıdan bakıldığında, bu aşama duygusal bağın oluşmaya başladığı kritik bir eşiği temsil eder. Genç adam, kayınvalidesinin söylediklerini dikkatle dinliyordu. Onu yargılamıyor, aceleyle çözüm sunmuyor, sadece anladığını hissettiriyordu. Bu, birçok insanın hayatında nadiren deneyimlediği bir iletişim biçimidir. Kadın ise yıllar sonra ilk kez biri tarafından gerçekten görüldüğünü hissediyordu. Bu his, romantik olmaktan önce psikolojik bir ihtiyaçtır. Zamanla bakışlar uzadı, sessizlikler rahatsız edici olmaktan çıktı. Aynı odada bulunmak, huzur verici bir hale geldi. Burada önemli olan nokta şudur. Bu süreçte iki taraf da yaşananları bilinçli olarak aşk olarak tanımlamıyordu. Beyin, bu tür duyguları çoğu zaman daha sonra isimlendirir. Önce bağ kurulur, sonra anlam verilir. Toplumda aile içi roller nettir.
Kayınvalide ve damat arasındaki sınırlar yazılı olmasa da güçlüdür. Ancak psikoloji bize şunu öğretir. Uzun süreli duygusal ihmal, bireyleri beklenmedik bağlara açık hale getirir. Bu, bir tercih değil, çoğu zaman fark edilmeden gelişen bir süreçtir. Genç adam, zaman zaman hissettiği yakınlıktan rahatsız olmaya başladı. Bunun doğru olmadığını biliyor. Ancak neden böyle hissettiğini tam olarak açıklayamıyordu. Kayınvalide de benzer bir iç çatışma yaşıyordu. Bir yandan toplumsal ve ahlaki sınırların farkındaydı. Diğer yandan içinde uyanan duyguları bastırmakta zorlanıyordu. Bu noktada hikaye, bireyin kendi duygularıyla yüzleşme sürecine girer. Eğitimsel açıdan bu aşama, bastırılmış duyguların bilinç düzeyine çıkmaya başladığı evredir. İnsan, hissettiği şeyi yok saydıkça, o duygu genellikle daha da güçlenir. Henüz ortada bir itiraf, bir dokunuş ya da açık bir ihlal yoktu. Ama atmosfer değişmişti. Küçük detaylar anlam kazanmaya başlamıştı. Bir ses tonu, bir bakış, bir gecikmiş cevap. İnsan zihni bu detayları birleştirerek yeni anlamlar üretir. Bu hikaye burada durmaz. Çünkü asıl mesele, bu duyguların fark edilmesinden sonra verilen kararlarla başlar. İnsan kendine şu soruyu sormak zorunda kalır. Hissettiğim şey bana mı ait, yoksa içinde bulunduğum koşulların bir sonucu mu? Devamında yaşanacaklar, yalnızca bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda sınırlar, sorumluluk ve bilinç üzerine derin bir iç hesaplaşmayı gösterecek. Bu noktadan sonra hikaye daha sessiz ama daha yoğun bir hal aldı. Çünkü duygular artık inkar edilemiyordu. Fakat hala açıkça dile getirilmiyordu. Eğitimsel açıdan bakıldığında, bu evre bilişsel çelişki olarak adlandırılır. İnsan, hissettiği şeyle doğru bildiği şey arasında sıkışır. Bu sıkışma, davranışlara doğrudan yansımasa bile zihinsel yorgunluk yaratır. Genç adam, kendi içinde sürekli muhasebe yapıyordu. Eşine karşı sorumluluklarını, aile kavramını, toplumun koyduğu sınırları düşünüyordu. Aynı zamanda, kayınvalidesiyle kurduğu bağın sıradan bir yakınlık olmadığını da artık kabul ediyordu. Bu kabul, rahatlatıcı değil, aksine daha ağırdı. Çünkü kabul edilen her duygu, bir karar zorunluluğunu beraberinde getirir. Kayınvalide ise yaşadığı duyguları farklı bir pencereden değerlendiriyordu. Hayatının büyük bölümünde anne, eş ve fedakar kadın rolleriyle var olmuştu. Kendi bireysel kimliği uzun süredir geri plandaydı. Şimdi ise biri onu yalnızca bu roller üzerinden değil, bir insan olarak görüyordu. Psikolojide bu durum, geç yaşta ortaya çıkan kimlik farkındalığıyla ilişkilendirilir. İkisi de duyguların tehlikeli bir eşiğe geldiğini biliyordu.
Bu yüzden bilinçli olarak mesafe koymaya çalıştılar.
Konuşmalar kesildi.
Aynı odada daha az bulunmaya özen gösterildi. Ancak burada önemli bir gerçek ortaya çıktı. Duygusal bağlar, fiziksel mesafeyle her zaman zayıflamaz. Bazen sessizlik, duyguları daha da yoğunlaştırır.
Zihin, boşlukları doldurmayı sever.
Konuşulmayan her şey, düşünceye dönüşür. Genç adam, gün içinde yaşadığı küçük olayları paylaşmak istediği ilk kişinin kim olduğunu fark ettiğinde irkildi. Kayınvalide de benzer şekilde, bir şey olduğunda içgüdüsel olarak ona yöneldiğini fark ediyordu. Bu farkındalık, durumu daha da karmaşık hale getirdi. Eğitici açıdan burada önemli bir ders vardır. İnsanlar çoğu zaman yanlış kişilere aşık olmaz, yanlış zamanlarda ve yanlış bağlamlarda bağ kurar. Bu bağlam, aile yapısı gibi güçlü sosyal sistemlerin içinde olduğunda, sonuçlar daha ağır olabilir. Bir akşam, evde beklenmedik bir elektrik kesintisi oldu. Karanlık, sessizlik ve beklenmedik bir anda aynı odada kalmaları, bastırılan duyguların yüzeye çıkmasına neden oldu. Bu, bilinçli bir planın sonucu değildi.
Psikolojide bunu tetikleyicisi en denir.
Duygular zaten vardır. Sadece uygun koşulu bekler.
O an konuşmadılar. Dokunmadılar.
Ama ikisi de artık aynı gerçeği biliyordu. Bu, görmezden gelinecek bir durum değildi. Kayınvalide ilk kez yüksek sesle, bunun yanlış olduğunu söyledi. Genç adam başını salladı. Bu sözler, bir reddedişten çok bir sınır hatırlatmasıydı. Ancak sınırlar, yalnızca tanımlandığında değil, korunduğunda anlamlıdır. Günler geçti.
Gerginlik arttı.
Evdeki hava değişmişti. Eş, bu değişimi fark etmeye başlamıştı. Burada hikaye, yalnızca iki kişi arasında yaşanan bir iç çatışma olmaktan çıkar. Tüm aile sistemini etkileyen bir sürece dönüşür. Genç adam, geceleri uyuyamaz hale geldi.
Suçluluk duygusu, arzuyla çatışıyordu.
Kayınvalide ise kendini ahlaki olarak sorguluyor, yaşadığı duyguların onu kötü bir insan yapıp yapmadığını düşünüyordu. Eğitimsel açıdan bu, ahlaki öz değerlendirme sürecidir. İnsan, kim olduğunu yeniden tanımlamaya çalışır. Bir noktada gerçeklerden kaçmanın mümkün olmadığı anlaşıldı. Ya bu bağ tamamen koparılacak ya da herkes için yıkıcı olabilecek bir yola girilecekti. Kayınvalide, ilk somut adımı attı. Evden daha fazla çıkmaya, arkadaşlarıyla vakit geçirmeye başladı. Bu, bilinçli bir uzaklaşma çabasıydı. Genç adam da benzer şekilde kendini işe verdi. Fiziksel olarak yorulmak, zihinsel yükü azaltmanın bir yoluydu. Ancak duygular bastırıldıkça, rüyalar ve düşünceler aracılığıyla geri dönüyordu. Bu da bize şunu öğretir.
Bastırılan duygu kaybolmaz, sadece biçim değiştirir. Bu bölümün sonunda artık net bir gerçek vardır. İki taraf da duygularının farkındadır. Ve bu farkındalık, onları bir kararın eşiğine getirmiştir. Bundan sonra atılacak adımlar, yalnızca onların değil, çevrelerindeki herkesin hayatını etkileyecektir. Asıl soru şudur. İnsan, doğru olduğunu bildiği şey uğruna kendi iç gerçeğinden vazgeçebilir mi? Yoksa bazı duygular, ne kadar yanlış olursa olsun, mutlaka bir karşılık mı bulur? Bu son bölüm, duyguların değil kararların hikayesidir. Çünkü insanı tanımlayan şey, ne hissettiği değil, hissettiği şeye rağmen ne yaptığıdır. Eğitimsel açıdan bakıldığında, bu aşama etik karar verme sürecidir. Birey, iç dünyasıyla dış sorumlulukları arasında bilinçli bir seçim yapmak zorunda kalır. Gerginlik artık gizlenemez hale gelmişti. Evde konuşmalar yüzeyseldi, bakışlar kaçırılıyordu. Eş, bir şeylerin yanlış olduğunu açıkça hissediyordu. İnsan ilişkilerinde duygusal değişimler, söylenmeyenlerden çok davranışlarda kendini gösterir. Bu da aile içinde kırılgan bir denge yarattı. Genç adam, bir sabah aynaya baktığında kendine şu soruyu sordu. Ben nasıl biri olmak istiyorum? Bu soru basit görünse de insan psikolojisinde dönüm noktasıdır. Çünkü bu soru, arzudan değil kimlikten beslenir. O an ilk kez, yaşadığı duyguların onu tanımlamasına izin vermemesi gerektiğini fark etti. Kayınvalide de benzer bir iç hesaplaşma içindeydi. Hayatı boyunca başkaları için doğru olanı yapmıştı. Ancak şimdi yaptığı her fedakarlığın, onu bu noktaya getirdiğini görüyordu. Eğitimsel açıdan bu durum, geç fark edilen sınır ihlallerinin birikimli sonucudur. İnsan kendini ne kadar uzun süre ihmal ederse, duygular o kadar kontrolsüz biçimde ortaya çıkar. İkisi de aynı gerçeği ayrı ayrı kabullendi. Bu bağ devam ederse, kimse kazanmayacaktı. Ne aşk gerçek bir mutluluğa dönüşecekti, ne de aile zarar görmeden kalacaktı. Bazı ilişkiler, yoğun hisler barındırsa bile sürdürülebilir değildir. Bu, romantik değil ama gerçektir. Son konuşma, beklenenden daha sakindi. Ne dramatik itiraflar oldu ne de suçlamalar. Kayınvalide, bu duyguların bir hata değil ama bir uyarı olduğunu söyledi. Genç adam da aynı fikirdeydi. Bu bağ, ikisinin de hayatında eksik olanları göstermişti ama çözüm olamazdı. Eğitimsel olarak burada önemli bir nokta vardır.
Bazı insanlar hayatımıza kalmak için değil, bize bir şey öğretmek için girer. Bu öğretici ilişkiler, çoğu zaman sınır ihlali gibi görünür ama aslında içsel ihtiyaçlarımızı açığa çıkarır. Karar alındıktan sonra mesafe netleşti. Fiziksel değil sadece, duygusal mesafe. İletişim saygılı ama sınırlı kaldı. Genç adam, eşiyle olan ilişkisini onarmak için bilinçli adımlar attı. İlk kez gerçekten dinlemeye, anlamaya başladı. Çünkü kayınvalidesiyle kurduğu bağ, ona nasıl bir iletişim aradığını göstermişti. Kayınvalide ise kendi hayatına odaklandı. Yıllardır ertelediği şeyleri yapmaya başladı. Kurslara katıldı, sosyal çevresini genişletti. Kendini yeniden birey olarak tanımlamaya başladı. Bu da bize şunu öğretir. Yanlış bağlar çoğu zaman yanlış ihtiyaçlardan doğar. İhtiyaç doğru yerde karşılandığında, bağ da anlamını yitirir.
Zamanla evdeki gerginlik azaldı.
Herkes bir şeylerin değiştiğini hissediyordu. Ama kimse bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyordu. Ve bilmek de zorunda değildi. Bazı gerçekler, açıklandığında değil, doğru davranışlarla çözüldüğünde etkisini kaybeder. Bu hikaye mutlu bir aşk hikayesiyle bitmiyor. Ama bilinçli bir sonla bitiyor. Eğitimsel açıdan bu, en sağlıklı sonuçtur. Çünkü her güçlü duygu, takip edilmesi gereken bir yol değildir. Bazen en zor olan, gitmek değil, durmaktır. İnsan psikolojisi karmaşıktır. Doğru insanlar yanlış zamanlarda, yanlış roller içinde karşımıza çıkabilir. Bu, onları kötü yapmaz. Ama her duyguya teslim olmak, insanı özgür değil, daha bağımlı hale getirir. Bu hikayenin asıl dersi şudur. Sınırlar, duygular yok diye değil, insanlar zarar görmesin diye vardır. Ve gerçek olgunluk, içindeki fırtınaya rağmen doğru yönde yürüyebilmektir.